20'ye çekiyor.
Priestler tutun aga bizi. El atın. Çık geri.
Arka neyse.
Çık arkana direkt Ferit 5 vuracaksın. Hazır ol. İç içe dur. Arkana Ferit 5'ler 3 2 solda hazır tut. Burada bekle. Gelmiyorlar ki. Yürü direkt onları. Yürü sollu yürü. Sağdakilere vuracağız bak. Sağdakiler Ferit 5'ler 3 2 1. Fırlat Ferit 5'ini. Bas 60 70. Vur 60 70. Atma aga ya.
Aldım bir.
Atma atma.
Almadım. Restore aldım.
Ay serim ya.
Sollu dön direkt şunlara gel.
ZC'ni attım.
Sağlı dön direkt Ferhat 3'ler 3 2 1. Fırlat Ferhat 3'ünü. Bas 70 60 vur vur.
Aldım onu.
Vur. Vur 70 60 vur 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 vur. Hemen gel direkt start gibi.
Attan <laughs> ya ne
Tekle aga tekle.
Tek yedi ya. İkinciyi boşalttım.
yapıyorlar bunlar amına koyayım.
Tekle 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 tekle. Gel direkt sollu gel gel.
Kaçtı Totti.
Bak arkaya topladı biri. Bir asi melek. Gel direkt bunlara. LR 33 oyna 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 oyna. Bak sollu yürü, en sağdaki LR meç. Yürü. Tut onu 3 2 1. Tekle.
DB'de.
Tekle.
Aldım onu.
Tekle onu. Dön direkt sollu 60'lar 3 2 4 yürü bas.
Kit.
Bas 70 vur 70 vur. Vur solu vur. Vur Ferhat 5'e kadar vur.
Restore'si.
Vur Ferhat 5'e kadar vur. Ferhat 5'e kadar vur. Vur abicim. Hemen Z tek yap tekle.
En arka sol geliyor.
Arkaya dön.
Atsana kanki bana.
Arka sol.
Arkan geliyor arkan.
Arkana dön dön. 33 at ileri doğru bir tane at. Bir tane 33'ü. Yürü direkt önündeki meş. Tut direkt. Tut birliği.
DB'de.
Thunder'la Thunder'la Thunder'la. Thunder'la. Yürü direkt üstüne yürü.
Adam kandırıyor lan.
Direkt yürü 60 vuracağım bak. Dönecekler. Deneyecekler. Yürü yürü bas 60 yürü. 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 İçinde asas var. Gitme. Arkana asas. Dön direkt staff gir git. İçine staff gir git.
Atakladım içine.
Gir arkaya doğru staffla. Arka meşlere vuracağız. Tamam mı? Gelecek onlar. Sen içine bunlara staff oyna.
Bir LR atsana.
Arkana 60'lar 3 2 döndür. Bas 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 70 vur. Vur 70 vur.
Anam.
Atma 70'leri yürü direkt yürü. Ferhat 5'ler 3 2 devam et devam et devam. Bir dur. Yürü. Yürü devam et devam. Yürü yürü Ferhat 5'ler 3 2 1. Fırlat Ferhat 5'ini. Fırlat. Vur 70'ini vur 70'ini vur 70'ini vur 70'ini vur.
Restore'si. Aldım onu.
Hemen direkt gel staff oyna gel. Gel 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 direkt yürü. Yürü tekle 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 tekle.
Öldü zaten o.
LR 45'e 2 kişi öldü.
Tamam dön. Yürü.
LR 45'i oturtursan yarı candan fazla oturuyor.
FR45'in oturmama lüksü yok ki.
Sağa düşecek galiba. Sağa düştü.
Sağa düştü. Dön direkt bas absolütle. Direkt yürü iç içe. Direkt 60'lar 3 2 devam et devam et.
Bir tık beklesene bir.
Yürü uzat. Tamam dönecek onlar. Ferhat 5 dönecek. Dodox'u tut 3. 2 Dodox'u tuttun mu birliği? Tamam yürü üstten Ler 60'lar 3 gibi flat Ler 60'ını.
Ben sağda blue var.
Flat sen Ler 60'ını fırlat.
Ben körüm.
Flat aga gider doğru 60'lar dur. Yürü bas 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 60'ını vur.
Aldım onu.
Vur 60'ını vur 70 vur 70 vur 70 vur Ferhat 5'e kadar vur. Vur.
Arkadan da bir kişi fazla oldu.
Vur. Arkaya dön direkt hemen stafflasana arkadaki. Tekle o arkadakini.
Tekle.
Onu niye? Şuradan nefret ediyorum ya.
Bu ne oğlum ya?
Oynama bilmeyen
Aldım ben bir yol.
Bir on attım.
herkes bu körü çipliyor ya.
Basmadım sana.
30 tane kör atıyor amına koyayım ya.
Kör atınca yani Nova atabiliyoruz beyler.
Yürü yürü.
Haberiniz olsun amına.
Arkaya Dodox kaçtı, suya toplayabilirsin.
Tamam dönsene gel bakayım. Toplayamadım.
Adamlar gidiyor oraya.
Yürü gel bana gel direkt. Tandırla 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 tandırla. Yürü.
Dragon Necati.
Gel dört kule. Dur. Dur. Sol işte birileri var. Gelsene bak. Sol onlar sol alttan düşecekler. Bas atıyor yürü.
Bak burada da düşmanlar şimdi. Gel sen soldan. Tepen düştü 10K. 10K. Direkt 60'lar 3 2 döndür. Yürü bas. Bas 60 vur 70 vur 70 vur 70 vur Ferhat 5'e kadar vur Ferhat 5'e kadar vur.
Restoresi.
Vur Ferhat 5'e kadar vur Ferhat 5'e kadar vur.
73 60. Üf.
Vur hemen Z tekle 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 tekle.
Oy.
Gördünüz mü o 33'ü?
Tekle.
Yo görmedik ama.
Tamam dön gel.
Körsün o zaman abi sen.
<laughs>
Kuruyan kuruyan gel direkt sağdan geldi.
Attım LR 27. Solda asas sonra.
Tek
Tut Priest'i. Priest'i tut bir Priest'i.
DB'li.
Tekle Priest. Thunder falan at vuramıyorsan. Thunder at.
Sonra. Ekrana şey yazı geldi.
Arka arka.
Dön direkt arkana.
Mele geliyor.
Dön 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 dön. Dön. Tamam, hemen staff gir. En sağdaki Priest gir. Beyaz. Beyaz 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 yürü.
DB'li.
Yürü gir beyaza. Gir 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 devam et.
Aldım tekini.
Götür zaten varıyor. Sola 60'a dur. Yürü bas. Bas 60'ını vur Ferhat vur. Vur Ferhat vur. Vur Ferhat da.
Atak kırdım orayı, devam.
Vur Ferhat öldürdüler. Vur Ferhat kuşunu. Hemen staffla tekle. Tekle. Tekle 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 tekle.
Birli DB'li.
İçine tekle tekle. Tekle içindekilere bak. Tekle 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 tekle. Thunder. Kaldır Rome'yi. Bas 75'ini varsa. Bekle. Yok. Dön direkt gel sağdan. Yürü gel gel gel.
Relax.
Direkt relax önüne 60'lar 3 devam et devam et devam et yürü. Görmedi onlar bizi herhalde yürü. Direkt 60'lar 3 gördüler gördüler. Direkt yürü 60'lar 3 devam et devam et yürü uzat. Yürü yürü dur. Yürü bas bas 60'ını hemen sağdaki pres. Tekle şu presti.
Aldım onu.
DB'li.
En sağdakini tekle.
Parazitliyim.
Tekle 70'ler 3 devam et dur. Bas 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 Ferhat vur Ferhat vur
Ha, o alırsın ha.
Çıktım lan, çıktım lan.
vur. Vur hemen direkt hemen stop oyna gel.
Ben restore bastım.
Hadi. Gir hemen stop gir.
Hadi.
Adamların canı yok. Aga. Yürü.
Aldım ben 10K buradan.
Direkt ileri doğru yürü 60 vuracaksın.
Taşısana beni öne.
Direkt yürü staplayarak yürü.
Ben aldım elime.
Yürü devam et. Direkt yürü ileri doğru yürü 60'lar uzat. Yürü. En ileri doğru bak. Sağlı LR'nin kafaya yürü. Direkt yürü LR'nin kafaya doğru 60'lar uzat. Yürü yürü dur. Yürü bas. Bas 60'ını. Hemen direkt en sağdan staff oyna gel. Gel direkt korkma. En sağ tuttum ben bak. RM'si tuttum tuttum.
DB'li.
Tuttum direkt gir kafamdan.
Ben bir 10 bastım.
Öldürme kafama 70'ler 3 dur.
Ben de attım.
Yürü bas bas. Bas Ferhat dur Ferhat dur. Dur Ferhat dur.
Bastım on.
Hemen en sağdan hemen kafamdan staff gir.
Bak bendeler.
Al 2. Gel kafama gel. Benim kafada gir.
Staff.
Bende.
Gir gir gir. Benim kafa aga billi.
Aldım 10.
Ölmeyeyim ya. Allah Allah. Çek beni.
Bak LR'si bende adamın ha.
Devam et.
Çek beni kafana.
Sağla 33 oyna.
Ferhat 3'ler 3 2 1. Flat Ferhat 3'ü.
Sol geldi Ertuğ sol geldi.
Çık geri çık çık 10 kal.
Bastım.
Çık. Çık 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 çık.
Bir de geldi.
Oynat Priest'leri.
Kitim mi?
Ben Lotovi'yle oynattım.
Ton attım. Ton attım.
Oynat. Dön direkt arkana. Mahmut'u aldım ben.
Sağ
Dön direkt hazır ol.
Beni daha.
Restoresi.
Aldım. Dön direkt yürü üstlerine. Yürü yürü. Bas 64'leri yürü.
Fatih ben 10 bastım bir tık.
Yürü. Yürü. 60'lar 3 öne devam et. Yürü uzat. Yürü bas. Bas 60'ını vur 70 vur. Vur 70 vur. Arkadan vuruyorsun. Priest'ler DB yesin hadi. Tekle şunu.
10K'da kaldım oğlum, ondan öyle oldu sorry.
Yürü.
Soldaki Priest de DB'de.
Sağ kule çık geri. Sağdan gel. Bas 64'leri gel. Sağdan gel. Anayı fırla. Sağdan gel. Devam et. Solda hazır ol. Ferotüsler 3 2 1. Flat Ferotüsünü flat. Flat geri çık. Çık geri. Çık geri bak. Çık.
Kit.
Bastım ya.
Bak soldan kule gitti ona meç götür.
Sağdakilere direkt yürü. Ferhat 5'ler 3 2 1.
10 kam yok.
Hazır ol 1. Hazır ol. Geri çık gitme. Gitme.
Açıldı.
Yürü şimdi direkt yürü yürü onları. Yürü bas 64'te yürü. Yürü. Yürü en ileri doğru. 60 uzat bas. Bas 74. Vur 74. Vur 74. Vur vur 74. Vur Ferhat 5'e kadar vur.
Amına koyayım kilitlendim ya.
Vur Ferhat 5'e kadar vur. Vur. Direkt tekle şu karizmayı iki kere.
Sol.
Tekle karizmayı. Tekle. Tekle aga tekle. Tekle şu karizmayı. Direkt sağdan yürü.
Sol.
Körledim.
Sağdan yürü. Sağdan yürü. Sağdan yürü sen.
Bastım diyor.
Yürü aga. Yürü sen yürü.
At al Gökhan.
Oynama yerinden.
Arka sola.
Oynama yerinden. Oynama yerinden direkt yürü devam et. Devam et. Devam et. Hemen yürü. Sağlı dön direkt çiftle. Çiftle en sağda bir 64 uzat bas. Bas 2 64.
Bir restore bastım.
Vur 2 64. Vur 2 64.
Adam o kadar size
Vur 2 64. Vur.
70'e dön.
Vur. Dön direkt
Aldım onu.
PKK'si
sollu.
Az çok
Sollu direkt Ferit 5'ler 3 2 1.
30 var.
Flat Ferit başını.
demeyelim beyler,
10K'm yok.
Flat. Vur 70'li vur 70'li vur
eller cebe.
Restore sil.
70'li vur. Vur hemen gel direkt staff oyna gel. Gel direkt yürü 10K direkt yürü staff git hadi.
8 bende.
Döndü şimdi aldım.
3 bende 3'ü ben aldım. Kubilay boşa 10K atıyor yine bak. Direkt yürü.
Lan boşalt otlanıp ki 10K direkt.
Yürü. Devam et direkt staff gir gir.
Yedim.
Yürü tut.
TC bitti, basıyoruz mu?
En sağ var.
Basmayız ya. Nereye gitti oğlum?
Benim SR
Oğlum 10 dakikası
12
Nereye bitti?
var
dakika
12
daha.
var
Nereye bitti oğlum?
dakika var.
kardeşim. İyi misin amına koyayım?
11 dakika var.
Gökhan nereye? Burada var bir parti.
Nerede reis?
Aha.
Arka.
Dön direkt dön. Bas absolut'tan yürü o zaman ben görmedim onu.
Arka topladı.
Senin bugün gözler hiç iyi değil.
Direkt yürü.
Aynen.
Yürü. Aynı anda L45. M20 Batu'da. Batu yürü. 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 L45'ler 3 2 1.
Bana bir LR at.
Flat L45'ine. Atma. Direkt yürü.
Anladım.
Yürü. L45'ler 3 2 1. Flat L45'ine. Flat en sağdaki piriye. Sollu yürü. CC at bana.
DB'de o.
Git.
Tekle onu. Tekle onu. Tekle tekle. CC at bana.
Adam öldü oğlum öteki yere.
Tekle. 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 Adamları asaslar kestik ya amına koyayım.
Tutuyorlar.
Onlar toplanamaz senin.
Ya bunlar da
İleri topladım.
Çekti bir yere.
siklerini salmaz. Tamam bunlar encir basar keser onları. Gel sen buraya. Almayın adamlar abi.
Beni çeksene.
Sen niye çekiyorsun amına koyayım? Ellemeyin be. Elleme adamlar. Elleme elleme.
Ben de bir RPR bekle.
Encir basın amına koyayım.
Bunlar kesemez, iddiaya var.
Yani kesmeleri lazım. Encir basıp keseceksin. Karşıda preslere baksana amına. Valkyrie'si yok, onu yok. STR pres var partide.
Al beni.
Ha bundan bakıyorum.
Emre LR atsana.
Elini salsanız mı?
Kanka o skill sadece bende yok ya. Tek bir kişiden istemenize gerek yok yani. At da yani partiyi.
Dur burada. Tamam adamlar saldı. Gel direkt yürü. Şunları ben bir 33 atayım uyansınlar.
Sessiz beni.
Tamam dur burada. Gel direkt önüne.
Gelmiyor.
Tamam dur burada. 33 at bir tane. Uyansın. 33 at. At 33'ünü. Tamam geri çık. Gelsinler geri çık.
Adam 33 ölüyordu la ortadaki.
Bekle burada iç içe.
973 yemiş 33'e.
Aynı anda Ferhat 5'ler 3 2 hazır tut. İç içe dur. Yürü yürü devam et devam et devam et. Direkt yürü.
Toz bas.
Sağda var bak.
Direkt yürü yürü yürü. Devam et devam et yürü.
Aynen sağ topladı absolut.
Çık geri. Tamam yürü önüne yürü gel devam et. Soldan gel soldan gel. Soldan soldan gel gel. Gel soldan tepe ucuna bak. Buradan yürü direkt tepeye buraya 60'lar uzat. Yürü yürü bas. Bas 74 atma. Amına kodumun salakları ya.
Tamam at.
Absolut ghostluyor seni Gökhan.
Gel direkt sağdan gel. Gel gel direkt ön tut şunu. Absolut teklesene bak.
Tas.
Direkt önüme işlere, önüme işlere yürü direkt 70'ler 3 devam et devam et. Yürü. Yürü yürü bas. Bas Ferhat vur Ferhat vur. Vur Ferhat vur vur Ferhat vur. İlerle sonra. Hemen birli prese gir direkt. Gir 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 gir. Stop gir git tekleme git.
DB'de o.
Gir.
Sağ topluyor.
Bunlar da çok saçma oynuyorlar ya. Tekle o kubarı. Direkt 60'lar 3 kafalarına bir dur. Yürü bas. Bas Ferhat vur Ferhat vur. Ferhat vur Ferhat vur. Vur direkt yürü sonra. Aferin ben. Yürü.
Attım ben amına kodum, ne konuşuyorsun?
Stop gir gir gir. Gir. Direkt tut sağdakini tekle onu. Tekle tekle. Lex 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 lex. Kaçsın o elleme kaçsın o elleme.
Gel kaçıyor gel.
Tamam gel kafasına direkt toplasın.
Buradan geçirdim.
Son mu attı?
Hmm.
Niye böyle yapıyorsun ya? Arkadaş öleceksen de öl ya ne olacak?
Ne bir kapı önüm baksaydı.
Ben bir tohum atıyorum, ilerliyorum öyle.
Ne oldu lan onu?
Şu ileride bir şey var ya. Oraya bakayım ben.
O işi yapalım, o işi.
İşi yapamam amına koyayım o işi.
<laughs>
O işi yapamıyorsun ama işi. Direkt 30 tane adam o işi bozuyor.
Dur beni çekme. Çekeyim Gökhan.
Fatih Pafasına var.
Çek reis varsa önünde biri.
Gerçi Mele de var ama toplasana şuraya.
Topla buraya.
Mele gitti üstlerine. Şu arada bayağı bir kapışma vardı.
Yürü gel direkt önüne. Yürü yürü bas attı. Yürü. Tek olmaz.
Şu Mele bozdu işi ya.
Hayır.
Bol girişinin orada kapışma var ya 1200.
Neye basınca görülüyor zaten.
Absolute Totti diye geldi ZM sağda.
Absolute değişik bir şeyler oluyor. Görünmezlik 500 kere pusu atmayı deniyorlar. Kavga mı etmişler? Ne olmuş bunlara?
Bir partiyi gönderiyor, öbür parti görünmezlikle geliyor.
Bir parti bir parti değişik oynuyor. Direkt önü
Önümüz.
Önün sağ.
sağa, direkt yürü, direkt 60'lar uzat. Yürü yürü dur. Yürü yürü devam et. Dönecekler. Ferhat 5'ler 3-2 devam et devam et. Tut birliği ya da onu tekleyeceğim. Aa, çık geri ya.
Salonda Level'i.
Kör oğlum.
Döndüler, dikkat et. Tut Emre'yi.
Nereye sanki?
Hem de sen de onu yiyorsan yuh amına koyayım. Dön direkt Ferhat 3'ler 3-2 devam et. 1. Fırlat Ferhat 3'ünü. Fırlat. Bas 70 60 vur.
Ben estağfurullah ben bastım.
Vur 70 60 vur 70 60 vur. Ferhat 3'e kadar vur.
Pencere at lan.
Aldım onu.
Oğlum görmezlikle geldiler la adamlar.
Vur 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 vur. Restoresi. Absolut zaten görünmezlikle geldi ki.
Restore.
Sil restoreyi.
Pot bas.
Oğlum bunlar trollüyor, yemin ederim <laughs> trollüyor.
10 da bas.
Al 10K'yı. Al 10K'yı. Evet.
<laughs>
Topla buraya.
Topla.
Sağ kuleye topluyor. Kuleye kuleye. Kuleye Ferhat 3 vuracaksın.
Ben de al.
Hemen aldım ben. Çık yere. İçine encir yiyorsun. Çık yere. Abi
Siz zaten.
Ben de
Ben
bu ne ya?
bastım.
yokum.
Aldım onu.
Çık yere. Çık yere. Yanıma gel. Yanıma gel. 4'ü ben aldım.
Mahmut aldı.
4'ü ben aldım. Emre'nin kafaya. Ferhat 5'ler 3 2 1. Fırlat Ferhat 5'ini. Fırlat. Bas 70 60. Vur 70 60.
Restoresi mi? Restoresi.
Vur 70 60. Vur vur vur.
Vallahi 45 öldü.
Hemen gel direkt sağdan gel. Direkt hemen staff'a gel. Gir hemen şu tipleneni kes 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 kes.
Evet. Rusher.
Laşırı tekle. Birliği tekle.
Arkası geldi.
Kanka bizimkiler.
Bizimkilermiş.
Tekle o tekle la.
Var bizden.
Direkt yürü üstten yürü devam et. Direkt yürü. Yürü direkt üstten yürü.
Zınk.
Yürü direkt yürü.
Aa.
60'lar 3 devam et. Yani stafflayarak yürü yürü durma. Durma durma durma.
Birli dolu.
60 staffla şunu da kaçmaz. Staffla 60'la dur. Yürü bas. Bas 70 vur 70 vur.
Bastım.
Vur 70 vur vur vur.
Kitlendim.
Ferhat kadar vur. Ferhat kadar vur. Ferhat kadar vur. Ferhat kadar vur. Hemen staff öne git. Gir gir devam
Karizma
Adam 45'e
et. Yürü
solda.
öldü la ama.
gir tekle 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 tekle.
Birli dolu
Birliğe
Karizmayı tekle.
tekleyin.
tut tekle.
Tekleyin o dolu bak.
Aa.
Bir attı galiba ona.
Yürü.
Biz suyun orada niye o kadar bekledik Nova'yı basmak için? Tam
Kör yedik oğlum amına koyayım.
Körü yedik kanka.
Gitmeyeceksin ki amına koyayım.
ben görmedim sizin kör yediğinizi.
Adamlar yaptığı tek şey o. Milletin en sinir olduğum şey ya.
Peki sende billing yok muydu Emre'cim?
Yok vardı da dibine girdik. Basmak için bekledim yani. Ben orada
Benim
Emre
düşünmedim ETK'diğinizi.
parmaklar yaşlanmış ya.
yaşlı kurttan ders alman lazım.
Suda efekt var. Suda efekt var. Gel.
DR olmam lazım değil mi Mert?
Aynen lan, suda var lan.
Aynen.
Rival kim?
Gel gel gel.
Emre iki tık zayıf.
Nerede gel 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 gel.
Absolut suda gel.
Tekle şunu, yine 500'e bölünmüş bu salaklar. Yine direkt önüne yürü. Tekle şunu da tekle.
Bu ne la, hiç gözükmüyor da.
Amına koduk ne küçülme parası bitiyor.
Hiç göremiyorum ki bunları.
Ne şey bitiyor bunlarda.
Soldan gidiyordu relaxlar.
Ben şu an
Ben şunu tekleyeyim.
Kanka adamlar
görünmezlik alsam alamıyorum.
Rezin
Gökhan topla.
700K var.
teklesene.
Zınk.
Görünmezlik alsa bizim atak secamına.
Topla direkt hemen öne. Topla direkt öne. Yürü sağlı direkt 60'lar 3 dur. Yürü bas. Bas 74. 74 74 vur.
Pardon ya.
Adama kaç kişi vuruyor şuraya bak.
Bekle hemen.
E biz Karusken de Homan yoktu cidden.
Bunlar yok.
Topladı topladı gel.
Gel direkt öne.
Prens'i darlasanıza kanki.
Alsana beni öyle.
Buff atamasın rahat.
Yürü bas atladı. İleri doğru direkt yürü 60'lar 3 devam et devam et devam et devam et.
Sen sil sil Kubi.
Yürü staff'a geçin. Staff'a geç.
Nefes aldırma.
Direkt yürü. Tut öndeki tut. Tekle onu. Tekle tekle tandıra.
DB'de o.
Bana LR atarsın.
Direkt yürü. Direkt yürü. Derek 5'leri 3 devam et devam et devam et devam et devam et.
Sola kaçtı bak.
Bekle de bir toplasın sakinleşsin ya.
Bekle hadi hadi bekle. Dur bekle.
4 dakika var sadece.
DR de burada mı? Yok. Biri
Gel direkt.
Gel topladı gel.
sola gitti. Oraya mı topladı?
Bunlar atmak istemiyor herhalde ya.
Hmm. Geliyorlar hazır. Hazır.
Topla dön direkt arkana tut birliği tut. Tekle önü tekle.
DB'li.
Tekle. Hemen staff gir. Gir direkt gir gir staff gir.
Beni saflıyor.
70'ler dur. Yürü bas.
Bastım o.
Bas 60. 60 atma. Direkt yürü üstlerine. Yürü ileri doğru.
En
Fer 33'leri
Benim buff'ım yok.
sağdaki hazır DB'li.
3 2 devam et devam et devam et. Bir flat Fer 33'ünü. Bas 60'ı vur 60'ını vur 60'ını vur
Restoration.
Bir tek.
60'ını. Hemen en sağdan staff oyna git. Gir benim kafadan.
Piyon bastım.
Birliden git. Gir birliden bırakma. Kafana 33 oyna şimdi. 33 at aga. Kafana 33 at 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 at.
4 tek.
At. At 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 hemen staff oyna.
Evet.
Gel sağlı gel. En sağdan bak gel. Gel direkt gir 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 direkt gir gir gir. 60 70'ler 3 sağlı sağlı sollu sollu. Ne yapıyor bunlar la?
Topladı topladı koş.
Staff'la ne yapıyor anlamıyorum ki adamlar staff'la. İleri topluyor. Yürü aga gel.
Beni alırsınız. Al reis.
Yürü. Direkt ileri doğru yürü.
Sağlı sollu.
Aldım staff'a. Son staff'a çektim.
Yürü. Direkt yürü yürü. 60'lar 3 devam et. Dönecekler bir uzat. Yürü yürü bas. Bas 60'ını.
Sola iki kişi.
Direkt ileri doğru yürü devam et. Devam. Ferhat 5 vuracaksın. Yürü direkt Ferhat 5'ler 3 devam et devam et devam et.
Lemiş olabilirler böyle. Sanki öyle anladım.
Direkt yürü. Tut sağdaki birliği tut.
Melez gitti.
Tekle ya.
DB'li.
Ölüyor lan çeken.
Tekle da tekle da niye ölmüyor?
10
Gel direkt quest'i yapalım. Gel. Gel hazırsın zaten quest'i yapalım. Seride de var.
Ha, önümüzden giden meşler var. Ha, relax olmuş.
Direkt yürü önüne yürü.
Akıyor bu akşam maşallah.
Dönecekler. Ferhat 5'leri açık tut. Tamam yürü. Yürü. Bak adam tek kendine 75 atıyor orada.
Tut birliği hazır.
Tut onu.
DB'li tekler.
Bekle.
Hangi biri lan?
Direkt yürü. Ferhat 5'ler 3 gibi. Flat Ferhat 5'ine. Bas 60'ını. Vur 60'ını ileri doğru yürü sonra. Yürü.
Ben vurmadım.
Yürü çiftle. Çiftle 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 çiftle. Direkt 70'ler uzat. Yürü bas. Bas 70 vur. Vur 70 vur 70 vur 70 vur. Hemen direkt yürü staff'a gel.
Kendim ya.
En soldan bak.
Kit.
En soldan direkt yürü staff. Korkma gel.
Aldım ben.
Gir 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 devam et. Gir.
Almadım.
Gir gir devam et. Gir gir gir. 33 en
Kör
Şimdi bastım bir on.
soldan gir staff gir.
10 kam yok.
Gir 33 oyna ortaya. 33 oyna sollu.
Fatih TB'liyim.
Yürü 33 oyna. 33 oyna. 33 oyna. 33 oyna. Direkt 60'lar 3 devam et. Dolunca söyle.
Attım CC'ni.
Doldu.
Direkt 60'lar tepeye doğru dur. Yürü bas. Bas 60'ını vur 60'ını.
Direkt yürü hemen staff yürü.
Arkaya topluyor.
Dön direkt arkana. Nereye? Dön direkt yürü. Yürü FR 33'leri 3 2 devam et devam et devam et.
33 o.
Bir flat FR 33'ünü. Bas 70'ini vur 70'ini vur vur sağ vur. Vur hemen sağdan gel direkt staff oyna gel.
Aldım o.
Gel en sağdan gir benim kafadan gir gir benim kafadan gir.
Almadım. Sana aldım o.
Benim kafadan gir şuna gel gir şuna. Gir direkt dön direkt birliği tut tekle birliği tekle.
Hemen birli var bak. DB'li.
Tekle birliği direkt yürü yürü. Direkt yürü yürü devam et devam et devam et. Direkt yürü ileri doğru yürü. Yürü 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 yürü.
Böyle girecek onlara.
Dön gel hadi bırak.
Tut arkadaki DB'de.
Dön dön dön. Bırak bırak gel.